Ege maceramızın son bölümüne Ulamuş'tan başlıyoruz. Sabah Sığacık'tan yola çıktık. Yol üstündeki bu mükemmel A yüz bir mağazasına uğradık. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım çatısını görünce. Kendisi de mavi zaten. Şimdi yolluk ihtiyaçlarımızı alıp yola devam edeceğiz. Mağazaya girdik. Soğuk içecek dolabını ararken önüne geldik soğuk içeceklerin. Burada arkadaşımız İbrahim Halil Aktaş'la bir aradayız.
İbrahim Halil Aktaş ben.
İbrahim bize diyor ki ürünler o kadar hızlı bitiyor ki bu mağazada yetiştiremiyoruz reyonlara. Neden İbrahim?
Şimdi günde dört yüz elli veya da beş yüz beş yüz elli civarında müşterimiz geldiği için devamlı olarak stoklarımız bitiyor. Devamlı olarak raflardaki malzememiz bitiyor.
Bu dolapların durumu nasıl değişiyor gün içinde?
Gün içerisinde nasıl değişiyor? Şu anda gördüğünüz dolu bir şekilde ise akşama doğru hemen bitebiliyor. Ve günde en az iki defa dolap dolduruyorum.
Burası o kadar kalabalık, o kadar popüler bir mağaza ki işte böyle çalışanların gün içinde çok sıkı çalışmaları gerekiyor ürünleri raflarda tutabilmek için. Teşekkür ederiz İbrahim. Yanımızda mağaza sorumlusu Zeliha Aktaş var. Zeliha Hanım, İbrahim bize buranın ne kadar kalabalık bir mağaza olduğunu, günde dolapları iki kez doldurması gerektiğini anlattı.
Evet. Yani sürekli takip etmesi gerekiyor. Yani yoğunluk e, özellikle akşamüstü bir de hafta sonları çok yoğun oluruz.
Buradan sahile gidenler size uğruyor ilk.
Evet, aynen öyle. Sahile gidenler ilk önce bize uğruyorlar. Bu şekilde.
Size de mesajımız bu olsun. Ege sahillerine kuzeyden aşağı doğru inerken Ulamuş'ta bir durun, alışverişinizi yapın, öyle devam edin yola. Bu defa istikametimiz Bergama. Ege'nin kıvrımlı ve manzaralı yollarında kuzeye doğru araba sürmek atıştırmalıklarla daha da bir keyifli hale geliyor. Birazdan Bergama'daki antik kent Pergamon'a gideceğiz. Büyük bir antik kent, dolaşırken acıkacağımı düşünüyorum. O yüzden yanıma A yüz bir'den bir tane sandviç aldım.
Burası dünyanın en dik amfitiyatrolarından biri. Belki de en dik olanı. Ee, üstten başladığınızda gezmeye ürküyorsunuz aşağı inebilecek miyim diye. Ama gayet güvenli bir merdiven serisi var. Ege kıyılarını geziyorsanız biraz içeriye dalıp Bergama'yı görmeden geçmeyin. Muhteşem Pergamon antik kentini gezdikten sonra Ali Bey Adası'na doğru yola çıkıyoruz. Geceyi Ayvalık'a küçük bir köprüyle bağlı olan bu güzel adada geçireceğiz. Sizi geçmişe götüren sokakları, tarihi yapıları ve zengin mutfağı ile Ali Bey ya da Cunda Adası Ege'nin görülmeye değer yerlerinden biri. Akyaka'dan Ayvalık'a kadar geldik. Yol boyunca da bolca fotoğraf ve video çektik. Tabii cihazlarımızın hepsi doldu. Hemen bir harici hard disk alalım dedik. Onun için de önümüze çıkan ilk A yüz bir'e uğradık. Çok ucuza hard diskimizi aldık. Şimdi yola devam edebiliriz. Aytül Hanım, Asos'taki mağazada bizi çok güzel karşıladınız. Teşekkür ederiz. Biz ta Akyaka'dan uzun bir yolculuk yaptık. Buraya kadar geldik. Herkese sorduğum bir soru var. Onu da size soracağım.
Tabii buyurun.
Bu mağazada en çok hangi ürünler satılıyor?
Bu mağazada en çok meyve sebze satıyor. Çünkü burada manav yok. Manav ihtiyacını A yüz bir karşılıyor.
Oo, çok iyi bir cevap aldık buradan. Gerçekten de öyle. Her türlü meyvenin, sebzenin tazesini A yüz bir'de bulmanız mümkün. Biz Akyaka'dan başlayan yolculuğumuzu Asos'ta sonlandırıyoruz. Ege serisinin üçüncü ve son bölümünün son durağı Asos. Ve en güzel durak da burasıymış hakikaten. Ege'deki yolumuza çıkan bütün A yüz bir'lere uğradık biz. Uğradıklarımız arasında farklı farklı mağazalar var binaları itibariyle. Bizim sorduğumuzda klasik bir soru var. Ee, sizin mağazanızda en çok hangi ürün grupları tercih ediliyor? Neler gidiyor?
Deterjan bölümü.
Deterjan bölümü. İlginç. Biz nelerle karşılaştık bilsiniz. Deterjan dışında hani güneş kremini en çok satan mağaza vardı mesela Akyaka'da. Ee, sizde deterjanlar.
Deterjan bölümü, tuvalet kağıdı olsun.
Tamam.
Temizlik ürünleri daha çok satılıyor, evet.
Demek ki burada bir ihtiyaç var. Asos'ta en iyi temizlik ürünleri sizde bulunuyor. En geniş yelpaze demek ki. Ne kadar süredir burada çalıştığınızı soracağım sırayla.
Benim üç ay oldu. Nisan'ın on beşinde başlamışım çalışmaya.
Benim iki yıl ama buraya bir, bir, bir buçuk ay oldu çalışalı.
Hangi mağazadan geldin?
Gülpınar mağazası, Değirmen.
Gür, Gürpınar mağazası.
Evet.
Ben yeni girdim, daha bir buçuk ay falan oluyor.
Ben de iki buçuk senedir A yüz bir ile birlikte birçok videolar çekiyorum. Kamera karşısında A yüz bir ürünleriyle yemekler yapıyorum. A yüz bir'in YouTube kanalına girip bakarsanız orada hem daha önceki gezi videolarımız hem de yemek tarifleri var. A yüz bir ürünleriyle neler yapılacak diye soran olursa bununla ne yapılıyor? YouTube kanalına adres olarak gösterebilirsiniz. Gezi videolarımız Türkiye'nin başka bölgelerinde devam edecek. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız A yüz bir'in YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu sevdiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basın. Yorumlarınız varsa mutlaka aşağıya bekliyoruz. Başka bir gezi bölümünde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. A yüz bire yaptığımız kısa ziyaretten sonra taşlı yollardan Asos Antik Kenti'ne doğru tırmanmaya başlıyoruz. Bu tırmanışın kendisi başlı başına bir keyif ama esas ödül en tepedeki Athena Tapınağı'na çıktıktan sonra. Buradaki manzara müthiş. Bir köşede manzaraya karşı karnımı doyururken oturup Ege'den gelmiş geçmiş uygarlıkları düşünmeye başlıyorum. Düşündükçe ne kadar güzel bir ülkede yaşadığımızı bir kez daha anlıyor, Ege'den güzel duygularla ayrılıyorum.